Arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca oradaki zil işaretine dokunarak bildirimleri de tüm olarak seçerseniz yüklediğimiz her gönderiden bildirim alırsınız arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında, sevdiklerinde sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Gamze'nin Renkli Dünyası Instagram kullanıcı adı arkadaşımızın. Ee, onun bir tasarımıyla geldik. Onu yapacağız arkadaşlar. Modelimiz bu. Tek sıra halinde ilmek toplamalı bir modelim olacak. Model olacak. Dediğim gibi arkadaşın da kullanıcı adı bu şekilde, Gamze'nin Renkli Dünyası tasarımı olacak. Eline emeğine sağlık arkadaşımızın. Şimdi başlamasında sorun olmasın, nasıl başlıyorsunuz demeyin diye ilk başlarken diye sizinle birlikte başlayacağız. Günlerden yirmi sekiz Şubat Çarşamba arkadaşlar. Şu an saatlerimiz sekiz. Sabah saatleri. Şimdi ipimizi tığıma sabitliyorum, tığ battığımıza. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Başına iki kez alıyorum. iki tığ battısı atlayıp üçe giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıkıyorum. Bir zincir çekip ilmeğimi uzatıyorum. Gördüğünüz gibi. Şimdi buradaki yuvaya girip ilmek alıp dibinde zincir çekip uzat iki. İlmek al, dibinde sıkıla ve uzat üç, dört, beş, on tane ilmek toplayacağım. altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Şimdi bu onuncuyu ipin ucunu alıp burada örümcek yapıyorum. Şu şekilde. Sonra ilmeklerimi artık çıkarıyorum arkadaşlar. Evet, tığım takılmasa iyiydi. Şimdi örümceğimi, örümceğimdeki ilmeğimi alıp dönüş yapıyorum. İlk ilmeğimin içerisine giriyorum. Kapattım. İkinciye girdim, kapattım. Hiç arada zincir falan yok arkadaşlar. Devamındakine girdim, kapattım. Devamındakine girdim, kapattım. Devamındakine girip kapattım. Devamındakine girip kapattım. Bu şekilde ilmeklerimizi topluyoruz.
Şu anki işlem bu. Şimdi bir, iki, üç zincir çekiyorum. Sadece dönüş zincirini ben çekiyorum üç. Hemen dibindeki sık iğneye girip kapattım. Bundan sonra iki zincir çekiyorum. Yandaki sık iğneye girip kapatıyorum. iki adet zincir, bakın yandaki sık iğneye girip kapatıyorum. Yani kapattığımız yerlere iki adet zincir girdim, kapattım. iki adet zincir yandakine girip kapattım. iki adet zincir hemen yandaki iki adet zincir yandakine girip kapatıyorum. iki adet zincir yandakine girip kapattım. iki adet zincir. Bakın son yere de girip kapattım. Şimdi burada başına iki alıyorum. bir, iki, üçüncü tığ battıma giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. Bir zincir çekip yine ilmeğimi uzattım. Buradan girip yine dibinde zincir çek uzat iki. Dibinde zincir çek uzat üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Şu son ilmeğimi arkadaşlar, son ilmeğimi ipin ucunu alıp içinden geçip burada örümcek yapıyorum. Örümceğim şöyle çıkardım. Örümceğimdeki ilmeğimi alıp dönüş yapıyorum. Ve yine ilk ilmeğimi alıp kapattım. Devamdaki ilmeğimi alıp kapattım. Devamdaki ilmeğimi alıp kapattım. Devamdakini alıp kapattım. Bu şekilde ilmeklerimi topluyorum. Ben sadece dönüş zincirini üç çekiyorum. Dönerken biraz şey oluyor. Dönüş zincirini üç çektim. Hemen dibindeki sık iğneye kapattım. iki zincir çekip devamındakine kapattım. iki adet zincir çekip devamındakine kapattım. iki adet zincir çekip devamındakine kapatıyorum. Tabii tığ sorunu yaşıyorum. iki adet zincir devamındakine, iki adet zincir devamındakine, bu şekilde Evet, başına iki alıyorum. iki tığ batısı atlayıp üçe giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çekiyorum. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde devam edip gidecek. Ben birkaç tane daha, bir kez daha sizinle yapalım isterseniz. Şimdi tığ battılarınız çok küçükse üç atlayabilirsiniz. Aslında ben üç atlasam daha da ideal olabilir ama benim elim sıkı olduğu için iki atlayıp üçe giriyorum. Bakın ilmeğim bir zincir çektim, uzattım. Yuvama girdim, dibinde zincir çektim, uzattım. Yuvama girdim, içinden aldım, uzattım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Son ilmeğime örümcek yapıyorum. Ucunda. Şimdi çıkardım, örümcekli ilmeğimi alıp dönüş yaptım. Kapattım ilk ilmeğimi. Devamdaki ilmeğimi aldım, kapattım. Devamdakini alıp kapattım. Bu şekilde yine ilmeklerimi topluyorum. Tek tek kapatıyorum. Son ilmeğimi de kapattım. üç zincirle dönüş yapıyorum. Dibine battım, kapattım. Bundan sonrasında hep iki zincir çekip bakın buradaki yuvalara kapatıyoruz. Belli ediyor kendini kapatacağımız yerler. Böyle nokta nokta gözüküyor arkadaşlar. iki zincir devamdakine, iki zincir devamdakine. Evet. Şimdi başına iki kez alıp yine iki tığ batısı atlayıp üçe girerek devam ediyorum. Evet arkadaşlar, benim hafızam doluyor. Ben şu kadarcık bir miktar yaptım. Dediğim gibi çok şey yapmayın, bol gibi durmasın. İlmekleriniz, tığ batılarınız küçükse üç atlayın arkadaşlar, dörde girin. İnşallah da anlatabildim. Gamze'nin Renkli Dünyası arkadaşımızın eline, emeğine sağlık. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın.